Bu görmüş olduğunuz efsane medeniyetinde yüz gün geçirmeye çalışacağız dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Daha önce zengin medeniyetinde, fakir medeniyetinde ve trilyoner medeniyetinde yüz gün geçirmeye çalışmıştık. Yani aslında orada hayatta kalmaya çalışmıştık. Şu anda efsane medeniyetindeyiz ve efsane medeniyetinde para yok. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerinizde özel taş birimi yazıyor. Normalde ekranda görüyorsunuz. Diğer medeniyetlerde para yazıyordu üzerimizde. Ama bu sefer özel taş biriktirmemiz lazım Katelina.
Yani hiçbir medeniyette bu kadar çok gerilmemiştim ben bu arada.
Vallahi ben de geriliyorum dostlarım. Burada hayatta kalabilecek miyiz emin değilim. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer serinin devamı gelmesini istiyorsanız da mutlaka bildirimleri de açın ve yorumlarda belirtin. Biraz etrafı gezelim Katelina. Etrafta ne var ne yok bakalım. Mesela burada Yüce Usta yaşıyor bu medeniyette. Codman yaşıyor. Katelina satılık ev var burada, baksana.
Ne kadar acaba?
Bilmiyorum, bu Devalex'teki ev dostlarım. Devalex'teki garip ev, bakın bu. Bu ev şu an burada satılık bulunuyor ve acaba fiyatı ne kadardır? E, pardon, içeride birisi var mı acaba?
Buyurun, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Şey, bu ev satılık da fiyatını öğrenmek istiyoruz biz.
Sizin neredeyse hiç özel taşınız bile yok. Bu evin fiyatı yüz milyon zümrüt.
yüz milyon zümrüt derken e burada zümrüt geçerli değil ki Katelina.
Oha!
Hiçbir şey anlamadım. Sonuçta dostlarım bizim şu an zümrütümüz yok. Ve üzerimizde özel taş birimi var. Yani hocam bir bakar mısın? Bir bakar mısın ya? Ya hocam bir bakar mısın? Burada zümrüt...
Ya tamam, tamam boş ver. Çok pahalı zaten. Alamayacağımız belli. Gel markete falan bir yerlere bakalım. Evlere bakamayacağımıza göre içine.
Yani şu an daha çok yeniyiz dostlarım bu medeniyette ve gerçekten burası çok garip. Yani Yüce Usta'nın evi var, Entity üç yüz üçün evi var. Bu Null mu Ares mi bilmiyorum ama siyah bir karakter bu. Onun da evi var burada. Efsane dükkanı var Katelina. Burada T R M C'nin zaman dükkanı var bir de. Bayağı her yerde dükkan var aslında. Ama burada ev nasıl yapılır, nasıl edilir, burası boş aslında. Bunu bir araştırmak lazım. Efsane dükkanına bir girelim. Oha, içeriye bak Katelina. Bayağı da büyük ha.
Balı da yapmışlar ya. Ama kimse yok.
Pardon. Pardon. Kimse yok mu acaba? Ares'in ne işi var lan burada? Baksana Katelina, Ares markette. Niye sana bakıyor bu? Ulan bana bak, bana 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 bak. Buranın kralı ben olacağım, haberin olsun. Duyuyor musun beni? Buranın kralı ben olacağım. Bu Yüce Usta'nın oğlu dostlarım, tanımayan varsa.
Dur, sataşma kimseye.
Ne?
Kimseye sataşma.
Sataşmıyorum Katelina da burada nasıl milyoner olacağız? En zengin nasıl olacağız burada? Onu araştırıyorum. Ya burada kimse yok mu kardeşim? Aha, nitroksin var Katelina bak. Nitroksin satılıyor burada. Bu bizim iksirimiz değil mi ya?
Gerçeği mi acaba?
Bilmiyorum. Gel gel, alma onu şimdi. Merhabalar. Ee, konuşabiliyor musunuz?
Evet, buyurun. Efsane marketine hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, biz ürünlere bakacaktık da burada ürünlerin böyle gözüktüğü bir yer var mı?
Arkanızda satılık ürünlerimiz gözüküyor beyefendi.
Satılık ürünler. Aha, burada herhalde.
Bak burada.
Neler satılıyor? Sopa gibi bir şey var. Elektrikli iksirler satılıyor. Garip bir siyah iksir satılıyor. Kelepçe satılıyor. Kılıç. Aa, benim kılıcım bu. Normalde BoraLo köyünde kullandığım kılıç dostlarım. Bakın bu bile satılık. Ee, mesela şey, nitroksin ne kadar beyefendi?
Nitroksin elli özel taş fiyatına satılıyor beyefendi. elli özel taşınız varsa, ki yok gibi gözüküyor, nitroksin alabilirsiniz.
elli özel taş.
Peki buradaki en ucuz ürün hangisi acaba? En ucuz.
En ucuz elektrik asası yirmi özel taş ücretiyle alabilirsiniz.
yirmi özel taş. Sende beş tane var Katerina, bende on üç tane var. Ne yetmiyor, alamıyoruz. Hiçbir şeye paramız yetmiyor Katerina ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ya şey pardon, bir şey sorabilir miyiz acaba? Ee, nasıl bu özel taşlardan kazanıyoruz biz?
İş yaparak kazanabilirsiniz. Aslında benim size verebileceğim bir iş var. Yapmak ister miydiniz?
Olur olur, yapmak isteriz.
Olur, olur.
Nasıl, nasıl bir iş?
Dışarı çıkın ve benim için ölü çalı toplayın. Topladığınız kadar ölü çalı ederinde size özel taş vereceğim.
Ölü çalı. Tamam, toplayalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Gel Katerina. Ölü çalı toplamamız lazım. Böyle böyle başlayacağız dostlarım. Diğer medeniyetlerde de yani. Burada niye A F K? Duruyor Katerina öyle.
Geç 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 yanından geç, boş ver.
Gidelim mi? Dur, konuşacağım onunla ben. Konuşacaktım, nereye gitti? Ares bir gelsene buraya sen Ares. Ona duello teklif edeceğim Katerina. Savaşalım diyeceğim. Kim kazanırsa özel taşları o alır diyeceğim de benim çok az özel taşım var. Neyse, bu görevi yapalım şu an.
Hayır. Şu an sadece bunu kazanmaya odaklan, tamam mı? Özel taş kazanmamız lazım.
Tamam tamam. Bak dostlarım, özel taş verecek dostlarım bize ölü çalı toplarsak. Ölü çalı da bunlar biliyorsunuz ki. Bunları toplayalım Katerina. Bak ama bunlardan bazılarından çubuk çıkıyor. Ölü çalı nasıl toplayacağız bilmiyorum. Herhalde çubuk istiyor bizden anladığım kadarıyla. Çünkü ölü çalıyı dostlarım kırdığınız zaman elinize çubuk gelir. Herhalde bizden çubuk toplamamızı istiyor. Tam olarak anlamadım. Topla Katerina bunları. Toplayabildiğin kadar topla. Vallahi saniyeler içerisinde dostlarım yirmi dokuz tane çubuk topladım Katerina. Bayağı bir topladık yani aslında. Bunlar yapsak böyle sürekli. Bütün şeydeki medeniyetteki ölü çalıları toplasak para kazanırız diyecektim de bu T R M C niye bizi izliyor? Tipe bak.
Bilmiyorum ki. Neyse boş ver, tamam gel.
dört yüz dört yüz doksan yedi tane özel taşı var dostlarım. Bayağı da zengin. Ne gel Katerina, ne gel.
Topla şunları. Topla şunları.
Yani niye toplayayım Katerina? Herkes bize böyle bakacak mı yani? Ne olacaksa olsun. Nereye gitti? Daha demin izliyordu. Neyse Katerina boş. Arkanda dur. Geri çekil. Ar- arkama geç Katerina. Arkama geç. Arkama geç. Merhaba T R M C.
Merhaba BoraLo. Benimle çalışmak ister misiniz?
Seninle ne çalışacağım ben ya? Ben seninle var ya yolda yürümem bile oğlum. Seninle niye çalışacakmışım ben?
Böyle komik işler yapmayın BoraLo. Çalı toplamak da neyin nesi öyle. Raa! Eğer düzgün bir iş istiyorsanız iki saat sonra zaman dükkanıma gelin.
Yok kardeşim, biz böyle gayet iyiyiz, teşekkür ederim. Biz gayet böyle mesleğimizden memnunuz. Seninle de işimiz olmaz. Hadi gel Katerina, yürü, şunu bırak ya. Manyak mıdır nedir dostlarım? Yok bir de bize iş teklif edecekmiş. Sen kimsin de bana iş teklif edeceksin? Hiç sevmem dostlarım T R M C'yi biliyorsunuz ki. Onun da işine falan ihtiyacım yok. Biz ölü çalılarımızı toplarız, ekmeğimizi taştan çıkartırız. Ve bu efsane medeniyetinde en iyisi oluruz, merak etmeyin. Biz böyle böyle geldik bir yerlere. Şu anda bayağı bir çubuk topladık dostlarım. Yani iki tane altmış dörtlük, bir de üç tane var. Bayağı bir çubuğum var. Senin kaç tane var Katerina?
Bende bir tane altmış dörtlük, bir tane de on yedi var.
Yani buna bir yirmi otuz tane özel taş verirse güzel olur. Hatta elli tane falan vermesi lazım. O satılık evi alacağım Katerina. Göreceksin bak şimdi. Köylü kardeş, köylü kardeş. Ee, çubukları topladık yani ölü çalı toplamak zaten imkansız biliyorsun ki. Çubuk toplayabiliyorsun. Ölü çalıya vurduğun zaman çubuk geliyor. O yüzden biz de çubuk topladık.
Ne kadar topladınız? Atın bana bir bakayım.
Katerina gel. Atalım abi. Al şöyle. Al şöyle. Sen de at Katerina. At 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 at. Bu kadar mı seninki?
Bu kadar.
Tamam. Ee, saydınız mı? Ne kadar ödeme yapacaksınız?
Hesaplıyorum. on tane özel taş vereceğim.
Ney? on tane mi?
Evet. Az mı geldi?
E tabi az geldi, o kadar emek verdik, bir sürü çubuk topladık. Yani daha fazla bekliyorduk değil mi Katerina?
Ama bu çok az bak, biraz daha fazla verseniz.
Olmaz. Bunu kabul ediyorsanız alın, almıyorsanız da defolup gidin. Çubuklarınızı da vereceğim.
Tamam tamam neyse ya, tamam hadi ver. Ver benim özel taşlarımı, ver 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 ver. Kaç tane vereceksin? yirmi üç. Şu anda yirmi üç tane özel taşım oldu dostlarım, güzel. Tamam. Sana son bir sorum olacak köylü efendi. Bu nitroksin elli, elli tane özel taş değil mi? Öyle bir şeydi galiba. elli tane özel taşı şu nitroksini alabiliyorum.
Evet. Başka sorun var mı?
Başka bir sorum yok. Ama ben sana yine çubuk getireceğim, haberin olsun. Özel taşlarını hazırla. Gel ben de Katerina, aklıma bir şey geldi. Gel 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 gel.
Ne geldi?
Şimdi dostlarım bakın size şunu söyleyeceğim. Bu bizden ölü çalı toplamamızı istemedi mi? Yani çubuk toplamamızı istedi Katerina. Ona çubuk verdik. Yaklaşık üç dört tane altmış dörtlük çubuk verdik. Ve bize on tane özel taş verdi. Peki biz odun kazarsak odunla çubuk yapabiliriz. Ve çok daha hızlı bir şekilde bir sürü çubuk yaparız. Ve daha fazla özel taş kazanabiliriz.
Mantıklı.
Yani aslında dostlarım işin açığını bulduk gibi düşünün. Gidip odun toplarız. Senin baltan var değil mi Katerina? Vardı galiba.
Bende var.
Tamam. Sen şimdi bu taraftaki odunları topla. Ben de şu tarafta odunlar gördüm. Onları toplayayım. Bayağı bir odun toplayalım. Onların hepsini çubuğa çevirelim. Ve gidip dostlarım köylüden bir sürü özel taş alalım. Çok mantıklı bence.
Tamam, kimseye sataşma ama, tamam mı? Hadi.
Sen de kimseye sataşma. Arkadaki ağaçları topla. T R M C yanına gelirse hemen benimle buluşuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi tamam dostlarım, ben de yumrukla kazacağım direkt. Şimdi biraz size efsane medeniyetini de göstermek istiyorum. Bakın mesela burada Earl on beş kırk beşin evi var. Bu kimin evi bilmiyorum. Ares'in ya da başka bir efsanenin diye tahmin ediyorum. Burada Codman'in fabrikası var. Burada M T T'nin evi var. Hiç buraya bulaşmayalım. Hiç gerek yok. Ben şimdi buradaki ağaçları kazacağım dostlarım. Direkt bak hemen geliyorum böyle. Taktiğini buldum ya. Şimdi var ya özel taşları buradan toplayacağım. Gideceğim o satılık evi de alacağım. Her şeyi alacağım ve bütün efsaneleri yeneceğim. Ne oluyor lan? Earl on beş kırk beş geliyor. Ne oldu? Buyur Earl. Ne, ne oldu Earl? Ne oldu ya? Ne oldu?
O ağaçları kazamazsın BoraLo, ona göre.
Sen konuşabiliyor muydun? Ne var ki ağaç kazmakta burada ya? Ben bunu yapabilirim. Kim, kimse karışamaz ki. Sonuçta efsane medeniyetinin ağacı bu. Ne yapıyorsun? Aa!
Sana kazamazsın dedim.
Bak Earl on beş kırk beş bana bulaşma. Çok da fazla özel taşın yok. İleride bak gelişirim melişirim bir şey olur. Nasıl konuşuyorsun bilmiyorum ama başına dert alırsın, anladın mı beni? O yüzden benden uzak dur kardeşim. Git başımdan. Git uzak dur. Bana bulaşma, ben de sana bulaşmıyorum. Anlaştık mı?
Bak kardeşim, kazamazsın diyorum sana, kazamazsın.
Hayret bir şey, çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Deli misin kardeşim sen? Git peşimden ya. Git başımdan. Ya ah. Aa, öleceğim, tamam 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 gidiyorum, tamam tamam gidiyorum. Yok dostlarım, hiçbir yerde rahat yok ki. Her yerde birileri var. Her yerde bir efsane var. Kafayı yiyeceğim, hiçbir rahat yok yani. Dur bari şuradan birazcık çubuk odun kazmaya çalışayım. Belki birazcık çubuk yaparım. Hiçbir yerde rahat yok, delireceğim. Kimse asla rahat vermiyor. Biraz daha odun kazmak istiyorum. Çok az daha odun kazacağım. Earl on beş kırk beşin elinde garip bir asa var ve bayağı canımı götürüyor. Şimşek çarptırıyor. O asadan ben de alabilirim yani şu an. Birazcık para kassam alırım. Öyle savaş açarım ve ona gününü gösteririm ama işte şu anda erken. Tamam, bunları şöyle aldım. Hemen geliyorum hop. Hemen geliyorum hop. Bakın böyle hızlı bir şekilde çubuk kazabilirim. Gördünüz mü? Böyle böyle çubuk kazabilirim. Orada mı? Gitmiş. Gitmiş. Bakayım bir daha.
Şu an gözükmüyor. Biraz daha kazsam mı acaba? Şu Earl on beş kırk beş gelmeden biraz daha odun kazayım da. Hemen şunu da alacağım. Şunu da alayım, hadi şunu da alayım. Geliyorum lan yine. Ah tamam tamam gidiyorum, tamam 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 anlaş, anladık be, tamam. Tamam gidiyoruz. Dokunmadık ağaçlarına. Allah'ın zibidisi seni. Tamam, alacağımı aldım dostlarım ben yine. Yine birazcık çubuk topladım. Belki de Katerina da bayağı toplamıştır. Yani bayağı bir çubuğumuz olur. Gidip onları satarız. Özel taş biraz daha alırız. Katerina iyi misin?
İyi. Sen iyi misin?
Değilim değilim. Bu Earl on beş kırk beş bana bulaştı, tipsiz zibidi. Onun bölgesindeki ağaçları kazdım diye bana buraya gelemezsin, kazamazsın dedi, şimşek çarptırdı. Orada kazamıyorum bir şeyler. Sen kazabiliyor musun? Sana karışan oldu mu?
Yok yok olmadı. Buradakileri kazalım o zaman biz de. Oraya sataşmayalım.
Tamam, mantıklı. Neyse Katerina, şimdi bu etraftaki ağaçları toplayalım, tamam mı? Bunlardan da çubuk yapacağız.
Tamam, buradakileri halledelim şimdi.
Lan ne oluyor?
Bu ne?
Ares. Ne işin var senin burada ya? Herkes niye bizle uğraşıyor? Ne oldu Ares? Kavga mı istiyorsun ha? Gel bakalım gel. Sana yenilmeyeceğim. Oğlum bak kaşınma, git şuradan. Peki. Gel o zaman.
Hayır. Bora iyi misin?
T R M C bizi kurtardın. Nereye? Gel Katerina gel. Adam yine bizi kurtardı, gel. Valla sana teşekkür edeceğim. Aklımın ucundan bile geçmezdi T R M C ama bize yardım ettiğin için sağ ol.
Ne demek BoraLo? Ben sizin iyi şartlarda yaşamanızı istiyorum. Ben sizle dostum BoraLo.
Yani buna pek inanmayız ama yine de teşekkür ederiz, sağ ol. Biz gidelim istersen.
Durun BoraLo. Size bir iş teklifim var. kırk özel güç taşı verebilirim.
kırk özel taş mı? Ne? kırk tane özel taş vereceksin bize. Katerina ne diyor bu ya?
kırk iyi.
Peki bizden bunun karşılığında tam olarak ne isteyeceksin? Çünkü sana pek güvenmiyorum T R M C.
Çok basit BoraLo. Şimdi sana turuncu bir saat vereceğim.
E peki bu zaman saatini bize vereceksin. Sonra ne olacak?
Bu saati Coldman'in fabrikasına koymanız gerek. Coldman'in fabrikasına gir ve bu saati yere koy. Görev bu kadar BoraLo.
Coldman'in fabrikasına gidip bu saati yere koyacağım. Yani kolay bir görev gibi gözüküyor Katerina. Kabul edeyim mi?
Ama başımıza dert almayalım.
Yani yapacak bir şey yok. Bir kere gö- görevi kabul ettik, tamam. Ama sen de şimdiden bize kırk tane taşı hazırla, tamam mı? Birazdan geleceğim. Bunu içeriye koyacağım. Geldiğimde kırk taşım hazır olsun.
Anlaştık BoraLo.
Yürü Katerina gel.
Buraya bir şey diyeceğim bak. Özel taşı çok fazla veriyor farkındayım ama şu an özel gücümüz yok, farkındasın değil mi bunun? Yani savaşamayız.
Katerina savaşmayacağız ki zaten. Ben sadece fabrikaya gireceğim ve bu zaman saatini yere koyacağım. T R M C sadece bunu yapmamı söyledi. Bak Codman orada, görüyor musunuz dostlarım? İçeride. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Codman fabrikasına girmenin bir yolunu bulmam lazım Katerina. Dur bakayım. Sen kal burada bekle. Sen beni burada bekle Katerina. Hiçbir yere gitme. Bekle. Bekle.
Dikkat et.
Tamam. Şimdi bir etrafa bakacağım. Codman şu an orada bakın. Hatta oraya zoom attık. Para birimini de görebiliyorsunuz Codman'in. Bu kapı açılıyor mu? Kapı açılmıyor. Blok da kırılmıyor. Nasıl gireceğim lan ben buraya? Öyle bir fabrika yapmış ki dostlarım ki zaten bu fabrikayı Codman sunucusundan bilenler bilir. Fabrikaya girmek zordur yani. Belki içeride korumaları bile olabilir. Buradan geçemiyorum. Şöyle şuradan gelsem. Belki arkada falan bir kapı vardır. Normalde bunun arkada kapısı oluyordu ki burada Entity evi var. Buradan uzak durmak lazım. Burası da kapalı. Buraya da giremiyorum. Ah, buradan belki girebilirim. Tamam. Bir giriş buldum bakın, burada bir giriş var. İşte bu. Kapı da kapalı. Ulan her kapıyı kapatmış ya. Ve kilit var kapıda. Belki buradan girebilirim. Ee, açık. Kapı açık. Kapı açık. Girdim. Tamam. Yapmam gereken tek şey fabrikanın içine girmem lazım. Burası fabrika olarak sayılmayabilir. Fabrika şu... Allah, burası da açık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Buradan buraya atlarsam. Diyeceğim şimdi buradan şöyle atlayamadım ki oğlum ya. Tam o araya girmem lazım dostlarım çünkü burası yarım blok olarak sayılıyor. Bak giremiyorum, bir dakika. Önce bunları kapatmam lazım. Yoksa oraya atlayamam. Böyle geleceğim. Hop buradan böyle geleceğim. Gireceğim içeriye. Şunu direkt yere koy. Koy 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 koy. Tamam, buraya koydum. Tamam, zaman saatini yere koydum. Görevimi tamamladım. Buradan çıkabilirim artık. Geliyor. Codman geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Saldıracak saldıracak. Kaç lan kaç. Gir şuradan gir. Kapat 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 kapat. Kaç kaç kaç. Bu kapı kilitli miydi? Hayır, bu kapı kilitli değildi. İçeride kaldım. Nasıl çıkacağım lan buradan ben? Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Kapıyı da kilitlemiş. Ne ara kilitledi ki? İçeride kaldım. Allah kahretmesin. Açılıyor mu? Mümkün değil bunu açmak. Ne yapacağım? Camı kırabilirim. Belki de bunu kırmam lazım. Lan. Oh, ah. Ah, biliyordum. Gel lan gel. Gel sana da savaşayım gel. Hadi. Gelsene. Ah. Ah. O asayı bırak. Gel. O asayı bıraksana Codman. Uzun süre sonra senin nasıl bir korkak olduğunu göstereyim. Bu ne lan böyle? Hayır. Tamam. Anlaşıldı. Elindekini bırakmayacaksın öyle mi? O zaman beni yakalayamazsın Codman. Yakalayamazsın.
<laughs> Hocam. Hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha! Zaman saatinin içine girdi. Yuh. Ne oldu öyle ya?
Ay bu arada hala çıkmadı. Umarım iyidir ya. Bora. Ne, ne oluyor ya bu saat?
Korkma Katalina, bu saat bana ait. BoraLo kurtulacak.
Yani sen bize yardım mı ettin? Ondan hiç beklemiyordum ama Bora.
Ne oldu hayatım? İyi misin sen?
Asıl sen iyi misin? T R M C bize yardım etmiş.
Yine yardım etti valla. O zaman saati gibi bir şey var ya, Kodman onun içine girdi. Zaman saati sonra dışarı fırladı direkt.
Oha.
Harbiden öyle. Gel T R M C'nin yanına gidelim. Neyse dostlarım, görevi başarıyla tamamladık. Değil mi Katelina?
Evet yani dediği şeyi yaptık sonuç olarak.
T R M C paramı vermeden niye gittin? Anlaşmıştık. Bana o kırk tane özel taş verecektin T R M C, hatırlıyorsun değil mi? Bak canımı zor kurtardım, gördün mü? Ama görevi başarıyla tamamladım. Hem de hiçbir özel silahım olmadan, özel bir gücüm olmadan yaptım bunu.
Bravo sana BoraLo. Ama görevi yarım olarak başardın.
Nasıl yarım olarak başardım ya? Ne alaka?
Kodman seni fark etti BoraLo. Görevi tehlikeye attın. Bu yüzden sana kırk özel taş yerine otuz beş özel taş vereceğim.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ne, ne alakası var? Sonuçta görevi niye tehlikeye atayım? Ben görevi başarılı yerine getirdim mi getirdim. Sen Kodman'ı bir şey yaptın mı? Ele geçirdin mi geçirdin. Yanlış mı Katerina? Sen de bir şey söyle ya.
Yani biz istediğin şeyi yaptık zaten.
Pazarlık yok BoraLo. Para muhtaçsınız. Al bu da otuz beş özel taşın.
Tamam ver, lanet olsun ver. Sen de pazarlık yapan da kabahat. Ver tamam, ne halin varsa gör ver. Tamam aldık Katerina. Bununla hiç uğraşmaya değmez. Gel biz şimdi gidip çubuklarımızı satarız. Parayı alırız. Ha sen de bir daha da iş miş yapmam T R M C. kırk tane özel taş dedin. Bana verdin otuz beş tane özel taş. O yüzden sen sözünde durmayan bir adamsın, tamam mı? Sana güvenmem de kabahatti.
Benim için hava hoş BoraLo. Güle güle.
Yürü Katerina, gidiyoruz, yürü. Evet şimdi markete geldik. En azından dostlarım elli sekiz tane özel taşa sahibim. Şimdi Katalina'ya birazcık özel taş alacağız. O da nasıl olacak? Çubuklar sayesinde. Merhabalar köylü efendi. Gittik bayağı bir ölü çalı topladık da biz. Değil mi Katalina? Bayağı ölü çalı topladık.
Evet evet ben atayım size. Ne kadar verirsiniz bilmiyorum ama.
Ee, onları atsan köylüye, benimkileri de at bak, ben de sana verdim. Buyurun buyurun köylü bey, buyurun köylü bey. Bunları da alın, bunları da alın, hepsini alın. Ee, bütün çubukları alın. Bayağı bir özel taş topladık. Bir de atabilsek neler olacak da. Şöyle alın efendim.
Bir dakika bakayım. Çok da toplamamışsınız. Şu anda çok da fazla özel taşım kalmadı. Bu çubuklara yaklaşık dokuz adet özel taş verebilirim.
Ne? dokuz adet mi? Katalina ne diyor bu?
Az önce daha fazla vermiştiniz.
Evet ve az önce daha az getirmiştik. Şu an daha fazla getirdik ve daha az veriyorsunuz.
Üzgünüm. Kabul ediyorsanız vereyim.
Tamam, lanet olsun, kabul ediyoruz. Lanet olsun. Geç Katerina, al sen, versin sana. Lanet olsun be. Lanet olsun böyle sisteme. Bir şeyin bir fiyatı olur ya. Onu verirsin ya. Bir şeyin bir fiyatı olur be kardeşim.
Üzgünüm, durumlar şu aralar biraz karışık.
Hep karışık bize denk gelir zaten. Hep bize denk gelir. Neyse, aldın mı Katerina'm? Tamam. Senin de on dört tane özel taşın olmuş. Seni de geliştireceğiz, tamam mı? Hem ben hem sen. Şey bir de e, ben bir tane nitroksin satın almak istiyorum. Nitroksin iksiri alacağım. elli zümrüt demiştiniz değil mi buna?
elli zümrüt demedim, elli özel taş dedim.
Ah be, yemedi Katerina. Tamam, o zaman ben sana vereyim elli tane özel taş. Bana nitroksin ver, tamam mı? Al, attım. Al onları.
Bereket versin, bereket versin. Sol taraftan nitroksin alabilirsin. Sadece bir tane al, yoksa bu medeniyetten kovulursun. Bir eşya çalmak suç.
Tamam be, senin eşyalarını çalmayız zaten. Gel Katerina. Şuradan bir nitroksin alacağım sadece. Aldım. Tamam, benim artık bir nitroksinim var Katerina. Yani gidip birilerine saldırabiliriz. Ve onların özel taşlarını alabiliriz.
Şu an mı yapmalıyız bunu ama?
Ben nitroksini içtikten sonra yapabilirim diye düşünüyorum. Onu da bir sorayım mı? Bekle. Ee, pardon, bir soru daha soracağım size. Ben gidip bu medeniyette istediğim birisine saldırabiliyor muyum?
Eğer bu kişi evinin içinde değilse saldırabilirsin. Onun özel taşlarını da alabilirsin. Ama evinin içindeyse bunu yapamazsın.
Ha, anladım, tamam. Yani mülkünün içindeyse dostlarım saldıramıyoruz ama dışarıdaysa saldırabiliyoruz. Tamam, teşekkürler köylü bey. İyi günler. Gel Katerina, gel gel gel.
Ne diyeceğim?
Heh.
Bizim evimiz yok.
Bize her an herkes saldırabilir yani. Ama markete kaçarız hemen. Burası da özel mülk sonuçta. Burada bize saldıramazlar.
İyi o zaman.
Evet. Gel Katerina. Nitroksinimi aldık. Şimdi kimi indireceğimize bakacağız.
Yani kim olabilir sence?
Bilmem. Ares olabilir mi?
Yani diğerlerinden daha güçsüz en azından.
Bir yere doğru gidiyor. Tam zamanı Katerina. Onu sıkıştırabilirim. Nasıl bana saldırdıysa aynısını yapacağım. Bana şans dile.
Tamam, yaparsın sen.
Tamam. Gel bakalım buraya Ares Efendi. Bana saldırmak neymiş göreceksin. Selamun aleyküm Ares Efendi. Ne yapıyorsun? Artık aynı güçteyiz. Buradan kurtulamayacaksın. Kaçışın olmayacak. Bana nasıl saldırdıysan aynısını yapacağım. O zaman...
Bu kadar. İşte bu kadar. Artık özel taşlarını alabilirim. Topla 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 topla. Ares'i indirdim. Ares'i yendim. Topla. Aldım. Yok oldu.
Bora ne oldu? Ha, yenmişsin.
Yendim Katerina. Özel taşlarını aldım. Direkt yok oldu. Galiba onu eledim efsane medeniyetinden.
E şimdi ne yapacağız peki?
Gideceğiz tekrardan. Hayır. Yüce Usta Katerina. Kaç!
Kaç!
Geliyor. Şimşek çaktırıyor Katerina. Dikkat et. T R M C'nin dükkanına koş.
Dikkat et sen, dikkat et.
T R M C bir şey yap. Koş Katerina, koş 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 koş. İnşallah buraya gelemez Yüce Usta dostlarım. Fena sık fena kızdı. Öyle böyle kızmadı yani. Buraya giremez değil mi yani Katerina mantıken?
Yani bence girememesi lazım eve sonuçta.
Hmm, bizi niye buraya getirdin T R M C?
Merak etmeyin. Burada güvendesiniz. Yüce Usta buraya giremez BoraLo.
Yani güvende olduğumuzu pek düşünmüyorum. Bir de biz şu anda senin dükkanındayız. Sen kimsin ya?
Ben T R M C'nin yardımcısıyım. Merhabalar, memnun oldum.
Biz de memnun olduk, biz de memnun olduk da ee, ne yapmamız lazım Katerina? Yani biz en azından belli bir süre burada mı kalalım T R M C? Nasıl yapalım? Sana bir özel taş falan vermem gerekiyor mu?
Gerek yok BoraLo. Ben iyi bir dostum. Burada belirli bir süre kalabilirsiniz. Dışarı çıkmanızı önermem. Yüce Usta sizi çıktığınız anda yok etmek isteyecek.
He, anladım. Yani ne yapsak Katerina, bir fikrin var mı senin?
Yani akşamı dışarıda geçiremeyiz.
Bence de geçirmeyin çünkü akşam büyük bir kapışma olacak.
Ne? Kapışma derken nasıl bir kapışma yani?
Ben anlatırım size şimdi.
Ben gidiyorum BoraLo. Burada kalabilirsiniz. Biraz işim var.
Peki sağ ol T R M C, görüşürüz. Ne savaşı? Akşam burada savaş mı olacak?
Evet, Yüce Usta ve Entity üç yüz üç savaşacaklar ve kazanan kişi tüm özel taşları alıyor.
Oha Katerina, olaya bak!
Bayağı düello düzenliyorlar o zaman.
Öyle mi yani?
Evet, böyle de diyebilirsiniz. Sakın olun akşam dışarı çıkmayın. Kimse çıkmaz çünkü. Yüce Usta ve Entity üç yüz üç efsane medeniyetinin en güçlüleridir.
Anladım. Yani benim şu an nitroksin etkim devam ediyor aslında Katerina. Akşama kadar daha devam ederse belki dışarı çıkıp ben de biraz savaşırım. Ne diyorsun?
Hayır, hayır, saçmalama.
Ama şu anda yüz dört tane özel taşım var dostlarım. Ares'i indirdim. Ares'i indirdiğim için özel taşları aldım. Belki de artık burada daha da güçlü olabilirim yani anlayacağın. Umarım başımıza bir şey gelmez ama Yüce Usta bakalım nerede? Dışarıda mıdır ki hala acaba Katerina? Orada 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 gördüm. Bak orada Katerina, görüyor musun? Bize bakıyor.
Aşağı mı indi?
Evet, gelmez herhalde buraya. Sonuçta dostlarım kurallara aykırı. Anladığım kadarıyla efsane medeniyetinde binaların içinde kimseye saldıramıyorsunuz ama dışarıda saldırabiliyorsunuz. Gerçi ben de binanın...
Tamam, evine gitti.
Evine mi gitti? Ben de gerçi binanın içinde saldırdım Ares'e ama orası tam binanın içi sayılmazdı. Böyle şu efsane dükkanının alt kısmında bir yere girdi. O sıra saldırdım. İşte burada dostlarım demek ki böyle saldırabiliyorsunuz birbirinize ve bu şekilde hayatta kalan en güçlü oluyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Burada güçlü, zayıfı yer ve hayatta kalır. Burası diğer medeniyetlerden farklıdır.
Evet, onu fark ediyoruz gerçekten. Bayağı farklı.
Savaş başlıyor.
Katerina dışarı çıkıyorlar galiba. Herkes baksana kapılara çıktı.
Evet, herkes hazır gibi duruyor.
İnşallah bu savaş olumlu sonuçlanır.
Umarım bize patlamaz.
Katerina ben de gideyim mi? Bak ama savaşıyorlar Katerina, araya girip onların ikisini de halledebilirim.
Hayır.
Ve en güçlü ben olurum. Yani deneyeyim mi bir?
Ya saçmalamasana.
Deneyeceğim Katerina, dur.
Hayır Bora, duruyorsun, evde kalıyorsun, tamam mı?
Burası ev mi Katerina ya? Ev mi?
Mecburen çıkmayacaksın buradan.
Of ya.
Yok Katerina, ben devam duramayacağım. Gidiyorum ben. Duramayacağım Katerina. Herkes çıkıyor dışarıya savaşıyor. Ben de savaşacağım. Onlardan daha güçlüyüm.
Tamam da ya sana bir şey olursa ya Bora?
Dur Katerina, orada bekle. Bu işi halledebilirim. Merhabalar, kolay gelsin. Ya ben aslında sizin savaşınızı bölmek istemiyordum ama çok tatlı geldi savaşmanız. O yüzden ben de...
Seni sersem BoraLo, sen onlarla savaşabilir misin?
Neredeyim lan?
Of Bora ya. Bak orada sana bir şey olsaydı ne olacaktı?
Hayatım bunlar çok güçlü. Anında direktman yok oldum ya, ne olduğumu şaşırdım. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.